13-17 Ekim İmam Hatip Okulları'nın açılışı dolayısıyla okulumuzun ilk mezunlarından Gülnihal Kafadar şimdi burada bizimle beraber. Öncelikle hoş geldin Gülnihal.
Hoş buldum.
Bize kısaca kendini tanıtır mısın?
Tabii ki benim adım Gülnihal Kafadar. Okulumuz Faik Güngör Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin ilk mezunlarından olmak benim için her zaman heyecan verici bir durum olmuştur. Ve şu an Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi'nde Uluslararası İlişkiler okuyorum. Ve üniversite eğitim hayatım boyunca 3. senesini Almanya Dortmund Teknik Üniversitesi'nde Erasmus Öğrenci Değişim Programı ile gerçekleştirdim.
Siz neden İmam Hatip'li olmayı tercih etmiştiniz?
Ben liseye başlamadan önce başörtülü okuyabilmek bizler için çok kolay bir durum değildi. Fakat İmam Hatipler bu konuda bize bir kapı açtılar. Ve aynı zamanda tabii ki istisnalar vardır ancak İmam Hatiplerde çoğu meslek için öğrenci çıkabileceğine inanıyorum ve İmam Hatiplerde bunun için uygun bir eğitim sisteminin mevcut olduğunu düşünüyorum. Ve aynı zamanda dini yaşamak gerek öğretmenler gerek öğrenciler açısından olsun hiçbir ima ve baskı altında kalmadan eğitimlerini çok rahat bir şekilde gerçekleştirebileceği için öğrencilerin bu İmam Hatiplerin uygun bir yer olduğunu düşünüyorum.
Peki İmam Hatip'te okuduğun yıllarda unutamadığın lise anıların varsa bizimle de paylaşır mısın?
Tabii ki lise 3'teyken Bilecik'te bir kitap okuma yarışması düzenlenmişti ve benim o zamanlar sınıf arkadaşım olan Beyza Nur Şenyüz ile birlikte biz bu yarışma için seçilmiştik. Fakat yarışma günü geldiğinde Bilecik'te ne yazık ki ilk 3 yerine ilk 25'e girmiştik ve okulumuz müdürü Zekai Taş'ın bizi götürmüştü yarışmaya. Onun yüzüne bakamıyorduk çok utandığımız için fakat o bizi Ankara'ya geri dönerken Eskişehir'e götürmüştü ve orada bize çiğ börek yedirip modumuzu biraz daha yükseltmişti. Bu aynı gün içerisinde hem utanç duyup hem mutlu olduğum bir anım olarak kaldı.
Peki sen de bir İmam Hatipli olarak bu ülkenin geleceğine nasıl katkılarda bulunmak istersin?
Ülkemizde dil eğitim ve öğretimi açısından eksikliklerin giderilmesinde katkıda bulunmak istiyorum ve benimle aynı düşünceye sahip ve bu düşünceye kendisini adamış insanlarla belki de bir araya gelip dil eğitim ve öğretimi konusunda yeni bir çağ başlatmak konusunda katkıda bulunmak istiyorum. Yalnızca gençler değil, her yaştan insanın dil öğrenebildiklerini kendilerine, tabii ki kendilerinin çalışma ve azmiyle dil konuşabildiklerini ve bunun sevincini onlara yaşatabilmek için katkıda bulunmak istiyorum.
Bu güzel fikirlerin için sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.